Arkadaşlar merhaba. Günün son testiyle karşı karşıyayız. Yalnız kemerleri sıkı bağlayın. sekiz tane ÖSYM kalitesinde tam ÖSYM kıvamında mükemmel sorularla karşı karşıyayız. Birinci soru. İçinde bir A doğal sayısının yazılı olduğu n kenarlı bir çokgenin sembolün değeri A bölü n kesrinin ondalık gösteriminin tam kısmına eşittir. Mesela örnek vermiş. yediyi kenar sayısına böldük, yedi bölü üç. Şimdi altı bölü üç olsa iki yapar. Yani iki küsür. iki küsür olduğu için bu adam ne demiş? iki demiş. Veya sekiz örnek vermiş. sekiz bölü kenar sayısı dört. sekiz bölü dört iki yapar. Yani demek ki tam kısım veya küsuratlı kısmı tam kısma tamamlıyoruz. Anlaşıldı mı mantık arkadaşlar? O zaman on yedi sayısını ben kaça böleceğim? beşe böleceğim. on yedi bölü beş ne yapar? on beş olsa üç yapar. üç küsür. üç küsür olduğu için ben bunu ne yapacağım? üçe tamamlayacağım. Ne zaman üç çıkar? üç tam olduğu zaman üç küsürden yani üç nokta doksan dokuza kadar dörde kadarki kısımlar komple her zaman üç denecek. O zaman A B dediğimiz eleman, yani A B'yi dörde böldüğümüzde, A B'nin kenar sayısı dört ya, dörde böldüğümüzde üç tam da çıkabilir. Yani üçe eşit de çıkabilir. üçten büyük de çıkabilir ama hiçbir zaman dört olmayacak. üç ile dört arasında olacak ama dört olmayacak. dört olursa bir üst tama çıkarız. üç ile dört arasında üç de olabilir ama dört olamayacak. Yani burada küçük eşittir var. Burada küçük eşittir yok. Şimdi bölü dördü her iki tarafa çarpı dört diye geçirdim. dört kere üç on iki. Küçük eşittir A B. Küçüktür dört kere dört on altı. Yani A B dediğimiz eleman on iki ile on altının arasında. on iki olabilir, on üç olabilir, on dört olabilir, on beş olabilir, on altı olamaz. on altı olursa bir üst tama çıkarız. Yani aradığımız değer kaç taneymiş? bir, iki, üç, dört taneymiş Denizli'yi bize verdiği. İkinci soru. En bir pozitif tam sayı olmak üzere. Günlük hayatta kullanılan kağıtların kapladıkları alanlar denkleminde belirtilmiş şekilde gösterilen A bir, A iki, A üç, A dört, A beş ifadeleri kağıtların kapladıkları alanları ifade etmektedir. Buna göre oranı kaçtır demiş. Efsane bir soru. Şimdi burada bakın mantık ne? A n artı bir A n'in yarısıymış. Yani bir sonraki bulduğumuz fonksiyon bir önceki fonksiyonun yarısı. Mesela örnek verelim. Ee, A iki A birin yarısı, A üç A ikinin yarısı, A dört A üçün yarısı, A beş de A dördün yarısı. O zaman tersten gidersek, küçükten büyüğe gidersek bu sefer de A dört A beşin iki katı, A üç A dördün iki katı, A iki A üçün iki katı, A bir de A ikinin iki katı. Tamam arkadaşlar. O zaman ben en küçük değere, yani buradaki A beşe X dersem A dört ne yapar? iki x yapar. A üç iki katı dört x yapar. A iki iki katı sekiz x yapar. A bir de iki katı on altı x yapar. Benden neyi sormuş bu adam? A iki artı A beş. A iki kaç? sekiz x. A beş kaç? X bölü A üç kaç? dört x. A dört kaç eşit? O da iki x. Bunların oranını istemiş. Üst tarafı dokuz x bulduk. Alt tarafı altı x bulduk. Zaten x'ler her türlü sadeleşir. dokuzda da altıyı neyle sadeleştiririm? üç ile sadeleştiririm. dokuzu üçe böldüm üç. altıyı üçe böldüm iki. üç bölü iki yapar. Bu da bize Denizli'yi verecektir. Üçüncü soru. Bazı kısımların uzunlukları metre türünden verilen dikdörtgen biçimindeki yıkanmış bir halı kuruması için ön yüz dışarıda gelecek şekilde aşağıda gösterildiği gibi ipe asılmıştır. Halının uzun kenarının kısa kenarının oranı. Şimdi arkadaşlar burada bakın dikkat edin. Halının uzun kenarı beş bölü üç artı x değildir. Burada bir katlama yapmış. Şu katladığı mavi bölgeyi ben açsaydım eğer şurada şöyle bir parça daha oluşacaktı. Açtığımızı kabul edelim. O zaman beş bölü üçten burada bir tane daha oluşacak değil mi? Yani burada bir tane daha beş bölü üç göreceğiz açtığımız durumda. O zaman bu halının boyu ne oldu artık yeni durumda? beş bölü üç artı beş bölü üç artı x. beş bölü üç beş bölü üçten ne yapar? on bölü üç yapar. on bölü üç artı x halının uzun kenarı. Peki halının kısa kenarı iki x'miş. Ee, uzun kenarın kısa kenarın oranı on bölü üç artı x'in iki x'e oranı üçmüş. Şimdi toparlayalım. Şuradaki bölü iki x'i karşıya atarsam ne olur? on bölü üç artı x eşittir iki x çarpı üç x üçten altı x yapar. X'i de karşıya attım. on bölü üç eşittir altı x eksi x'ten beş x yaptı. Her tarafı beşe böldüm. iki bölü üç eşittir x yaptı. Artık x'i buldum ya ben. Sırtım yere gelmez. Her şeyi bulurum. Şimdi soru bize neyi sormuş? Halının alanı. Alan nedir arkadaşlar? Alan uzun kenar çarpı kısa kenar değil mi? Halının ben uzun kenarını hesaplayayım şimdi. Uzun kenar neydi? on bölü üç artı x. X'i ne vermiş bu adam? iki bölü üç vermiş. Yani on bölü üç artı iki bölü üç. Bu da on iki bölü üç yapar. Bu da eşittir dört yapar. Yani halının uzun kenarı dört birimmiş. Şimdi gelelim kısa kenarına. Kısa kenar da iki x'ti. Değil mi? O zaman alan ne yapacak? Alan uzun kenar çarpı Uzun çarpı kısa kenar. Uzun dört bulmuştuk. Kısa kenarı da e, şuraya çarpı olarak gösterelim. Kısa kenarda neydi? iki x'ti. X'i de iki bölü üç bulduğumuz için iki tane iki bölü üç. Bu da bize neyi verir? dört çarpı dört bölü üçü verir. dört kere dört on altı yapar. Bunun altında gizli bir var diye düşünün. dört kere dört on altı. on altı bölü üç yapar. Bize bu halının alanını verir. Okey. Geçtim dördüncü soruya. Aşağıda gösterilen eşit parçalara bölünerek ölçeklendirilmiş damacadaki suyun tamamı bir buçuk ve bir litrelik özdeş pet şişelere dolduruluyor. Pet şişelerdeki tamamen suyla dolacak şekilde doldurulduğunda, yani şişenin bir kısmını değil tamamını doldurmak zorundasın. Bu için en az kaç tane şişe gerekir demiş. Şimdi elimizde ne kadar su var? Önce ona bakalım. Bu adam ne yapmış? on ile yirmi arasını kaç parça bölmüş? bir, iki, üç, dört, beş parça bölmüş. Yani yirmi ile on arası on birim vardır. onu beşe böldüğümde her bir parça olur? iki olur. Değil mi? O zaman iki burada var. iki de burada var. Yani elimde on artı dört, on dört litre su var. Bu on dört litre suyu bir buçuk ve birlik şişelere boşaltacağım ve en az şişe kullanmak istiyorum. Şişenin az olması için bir buçuktan çok almam lazım. Değil mi? Büyük olandan çok alayım ki az şişe olsun. O zaman on dördün içerisinde bir buçuktan en çok kaç var? Şimdi ben bir buçuk litrelik şişelerden on tane alsam on beş litre yapar. on dört litreye geçti zaten. bir buçuk litreliklerden dokuz tane alsam on beşten bir buçuk çıkar. on üç buçuk yapar. Şimdi on üç buçuk güzel. on dördün altındayız ama o geriye kalan yarım litreyi nasıl tamamlayacağım? Çünkü bu bir litre. Şişenin de tamamını kullanmak zorundaydım. Bu da gümledi. O zaman bir alta indim. bir buçuğu sekizle çarptım. Bu da ne yaptı? on üç buçuktan bir buçuk indi. on ikiye düştü. Çok güzel. Yani bir buçuk litreliklerde on iki litreyi oluşturdum. Geriye kaldı iki litre. Bu iki litreyi de bir litrelik şişelerle doldururum. Ondan da iki tane gerekir. Yani ne yaptı? bir buçuktan bir buçuk litrelikten sekiz tane kullandım. bir litrelikten de iki tane kullandım. sekiz artı iki, on tane şişe kullanmak zorunda kaldım en az. Bir pizzacıya giden Ayşe, küçük boy, Burak ise büyük boy pizzayı sipariş veriyor. Pizzalar geldiğinde Ayşe pizzasını altıya, Burak ise sekize eş dilime bölüyor. Şimdi Ayşe'nin pizzaların her bir diliminin büyüklüğüne A dersem, Ayşe'de altı A kadar pizza var. Burak'ın her bir pizzasının büyüklüğüne B dersem, Burak'ın elinde sekiz B büyüklüğünde pizza var. Okey. Ayşe pizzasını Burak'a. Şimdi altta biraz oyunlar olmuş. Şuraya bir Ayşe yazalım.
Burak yazalım. Ayşe'nin elinde altı A kadar pizza var. Burak'ın elinde sekiz B kadar pizza var. Ayşe pizzasından bir dilim Burak'a verdi. Ne olur Ayşe'nin elinde beş A olur. Burak'ın elinde ne olur? sekiz B artı A olur. E, Burak da Ayşe'ye üç dilim veriyormuş. Artık Burak üç dilim verdiği için Burak'ınki beş B'ye düştü. Ayşe'ye üç dilim vermişti. Ayşe'den oldu beş A artı üç B oldu. Son durumda bunların pizzaları birbirine eşit oluyormuş. Yani bu iki denklemimiz birbirine eşit. Düzenleyelim. A'yı sol tarafa alayım, B'yi sağ tarafa alayım. beş A eksi A eşittir beş B eksi üç B. Buradan dört A eşittir iki B yapar. Her tarafı ikiye bölersem iki A eşittir B yapar. B iki A eşit. Buna göre demiş küçük boy pizzanın büyük boy pizzanın miktarına oranı. Küçük boy altı A. Büyük boy da sekiz B. altı A'ya hiç müdahale etmeyelim. Arkadaşlar B zaten iki A değil miydi? O zaman sekiz B ne yapar? sekiz kere ikiden on altı A yapmaz mı? O zaman ben sekiz B yerine on altı A diyeyim. Buradan A'lar bir sadeleşsin. on altı ile altıyı da iki ile sadeleştirelim. üç bölü sekiz yapar. Bu da bize Ceyhan'ı verir. Geçtim altıncı soruya. doksanların favori oyunu Tetris. Buna göre demiş görseldeki boşluğa aşağıdaki bloklardan hangisi şekilde gösterildiği gibi yerleştirilirse mavi boyalı karelerin sayısının kırmızı boyalı karelerin sayısına oranı dört bölü beş olacak demiş. Ama soruda bir istisnayı sormuş. Demiş ki bu Tetris oyununda yukarıda gelen bloklardan boşlukları yerleşmesi sonucunda aynı satırdaki tüm karelerin aynı renk olması durumunda o satır kayboluyor. Cız diye gidiyor. Ama o satırdaki tüm renkler aynı olacak. Şimdi arkadaşlar direkt bu soruya cevaptan gitmek istiyorum ben. C şıkkında bakın şurada mavi var. Şurası da mavi. Şurası kırmızı. Sonra gene şurası da mavi. üç tane mavi var, bir tane kırmızı var. Şimdi bakın şurada satırdaki komple mavilerin hepsi aynı renk olduğu için bu satır komple iptal. Artık bu satırı kullanmayacağım ben, tamam mı? Hepsi mavi oldu ya. O satırı komple iptal ettik. Onun haricinde kalan yerler arasındaki orana bakacağız. Oyun orayı sildi ve sana puan verdi. Şimdi geriye kalan yerlerde durum ne? Kaç tane kırmızı var? Kaç tane mavi var bakalım. E, mavilerin kırmızıları oranı. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane mavi var.
Kırmızılar kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane de kırmızı var. Bunları da iki ile sadeleştirirsem dört bölü beş yapar. Adamın verdiği cevabı buluruz. Tabi hocam e, cevap direkt C değil de diğer şıklardan gitseydik teker teker denemek zorunda kalırdık. Soru biraz uzun olurdu ama yani e, zaten T Y T'deki amaç ne? Zamanı oynamak. Biraz sizin zamanınızı yiyecekti ama dikkat edilirse güzel bir soru olabilir. Pekala. Geçtim bakalım. Uzun, orta, kısa boylu olan üç kardeşten orta boylu, orta boylu olan altına yirmi üç virgül dokuz büyüklüğünde bir kutu. Kısa boylu olan ise aynı kutudan iki tane koyduğunda üç kardeşin de yerden yüksekliği eşit oluyor. Kısa da bu yirmi üç virgül dokuzdan iki tane koymuş. yirmi üç virgül dokuz, yirmi üç virgül dokuz. Orta ve kısa boylu kardeşlerin boyları toplamı iki yüz kırk nokta yedi. Şimdi biz kısaya A diyelim, ortaya B diyelim, büyüğe de C diyelim. Kısa ile ortanın toplamı yani A artı B iki yüz kırk virgül yediymiş. Şuradan bir çizgi çekeyim. Şu mesafenin üstünde orta boylu çocuğun boyu kısa boylu çocuğun boyu artı bir kutu değil mi? Yani orta boylu çocuğun boyuyla kısa boylu çocuğun boyu arasındaki fark şu bir kutunun büyüklüğü arasındaki fark kadardır. Yani ben buradan şunu çıkartabilirim. B ile A arasındaki fark bir kutu büyüklüğü yani yirmi üç virgül dokuz. Şimdi ben burayı taraf tarafa topladığımda A'lar birbirini götürür. Geriye ne kalır? iki tane B iki yüz kırk artı yirmi üç virgül dokuz. yedi dokuz daha on altı elde var bir. Virgüller alt alta. sıfır üç daha üç yaptı. Bir de elde dört. yirmi dört iki daha yirmi altı. iki yüz altmış dört virgül üç yaptı. İki, pardon iki yüz altmış dört virgül altı. Her tarafı ikiye bölersem yüz otuz iki virgül üç yapar B'nin büyüklüğü. E şimdi gelelim uzun boylu kardeşin boyu. Uzun boylu kardeşin boyu da orta boylu kardeşin boyundan bir kutu daha fazla. Biz orta boylu bulduk zaten. O zaman uzun boylu kardeşin boyu orta boydan yani yüz otuz iki virgül üçten bir yirmi üç virgül dokuz daha büyük olacak. Bunları taraf tarafa toplarsam üç dokuz daha on iki elde var bir. Virgüller altı altı, iki üç daha beş bir de elde altı. üç iki daha beş, biri de aşağı indirdim. yüz elli altı nokta iki en büyük abilerinin boyu olur.
Sekizinci soru. Eşit kapasiteye sahip iki su deposu kendi içinde eş bölmelere ayrılmış. iki yüz seksen litrelik suyun tamamı bu iki depoya döküldüğünde depoların görünümü aşağıda olmuştur. Bakın dökülüyor ama nereye ne kadar döküldüğü belli değil. Bizim tek bildiğimiz şey şu. Eşit kapasiteliymiş bu ikisi. Şimdi eşit kapasiteli burası üç parçaya bölünmüş. Burası bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölünmüş. üç ile beşin ortak katı nedir arkadaşlar? on beştir. O zaman ben bunların kapasitesine on beş x desem. Şimdi birinci depo üç parçaya bölünmüştü. on beşi üçe bölersem her bir bölme beş x yapar. İkinci depo beş parçaya bölünmüştü. on beşe bölersem beşe her bir parça üç x yapar. üç x, üç x daha altı x, üç x daha dokuz x. Yani ikinci depoda dokuz x kadar su var. Birinci depoyla ikinci deponun toplamı bize neyi verecek? Toplam suyu verecek. Yani iki yüz seksen litreyi verecek. beş x, dokuz x daha on dört x eşittir iki yüz seksen litre. Her tarafı on dörde bölersem x eşittir yirmi litre yapar. X'i bulduk. Sırtımız yere gelmez. Şimdi artık buna göre demiş birinci deponun tamamen dolması için gereken su miktarı. Birinci deponun tamamen dolması için beş x, beş x daha on x kadar su lazım. İkinci depo için üç x, üç x daha altı x kadar su lazım. Gereken su miktarından kaç litre fazladır? Yani birinci, ikinciden ne kadar daha suya ihtiyacı var? on x'ten altı x çıkartırsam dört x kadar ihtiyacı var. X'e de yirmi demiştik. dört çarpı yirmi seksen litre daha fazla suya ihtiyacı vardır deriz. Arkadaşlar sekizinci soruyla rasyonel sayılarını bitirdik. Günümüzün son sorusunu, son testini de bitirmiş olduk. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Başarılar, iyi çalışmalar.